Okullarda boğaz sıkma, zorbalık, özellikle bu oyun oyuncakların etkisiyle kavga ve şiddette ciddi bir artış söz konusu.
Dişleri çok kötü.
Sana ne hissettiriyor baktığında?
Korku.
Biraz boğaz sıkma vesaire. Ürkütücü, korkutucu, rüyasında da gördüğünü biliyorum.
Oyuncaktan oyuna ve videolara gittiği zaman işte çocuk orada bir şok geçiriyor. Çünkü korkunç sahneler var.
Oynadım ama sevmedim. Önüme çıktı, korktum birden.
Yaş aralığı olarak on iki yaş üstü olarak belirtilse de bence on beş yaşın altında kesinlikle oynanmaması, izlenmemesi gereken bir oyun.
Tehlikeli bir şey tabii ya. Çok tehlikeli bir şey.
Psikolojileri bozuluyor yani.
Gece kabusları, yani gece terörü dediğimiz gece kabusları görülmeye başlıyor. Alt ıslatma, kekemelik, dikkatte bozulmalar başlıyor. yedi aylık hamile olan bir annenin beş buçuk yaşlarında, altı yaşlarında olan bir oğlu şunu söylüyor. Anne, kardeşim doğduktan sonra ben onun boğazını sıkacağım biliyor musun diyor. Anne de şaşırıyor. Neden oğlum diyor. Çünkü diyor HUGGY WUGGY öyle yapıyor anneciğim.
Her yerde karşıma çıkıyor.
Oyuncağını istedi. Oyuncakçılarda çok var zaten bu karakter.
Anneler, babalar, çocuğunuzun bu oyunu bilmemesi onu korumaya yetmiyor. Her yerde ulaşabileceği, erişebileceği bu oyuncak o oyuna ve daha sonrasında da psikolojik kalıcı hasarlara sürükleyebiliyor. İşte bu yüzden çocuğunuza bu oyuncağı ve türevlerini almayın.
Aile bilinçli olacak. Aile çocuğun izlediği oyunları, oynadığı oyuncakları mutlaka bilmek zorunda, takip etmek zorunda, gözlemek zorunda. Çocukların her istediği oyuncağı almayın.
Bence korkunç bir oyun, siz de oynamayın.